Gönlü güzel insan diye anılsam, kültürümde gönlüm, hevesim vardı. Muteber insan sayılıp sevilsem, tatlı mı tatlı şirin dilin vardı. Ehli dost eğildi secdeye başım. Pir Üryan Hızır'a niyazımdır düşüm. Ele, bele, dile sahip zor işin, yolda edep ahlaklı huyun vardı. Kararında hakkı gözet mümkünse, İrfan mektebine girip estinse, Destur Hak Muhammed Ali dostunsa, Cem 12 hizmette izin vardı. İkrarından dönme, nefsini öldür. İnsanı kamil meth eden dildir. Edep erkanı süren mümin kuldur. Cemalinde nur yüzlü yüzün vardı. Sözünün erine bağla güveni. Din, dil, mezhebi fark etmez seveni. Karşı çıkar haksızlığa ozanı, vicdanlı merhametli özün vardı. Muteberim dosta dua ediyor. Ehli beyte can kurban adıyor. Pir hünkârın huzuruna gidiyor. Deyiş duaz mersiye sazım vardı. Deyiş duaz mersiye sazım vardı.